İnşallah o biraz önce hocamızın tabii gün öncesi Vali Bey'e haber veriyoruz. Vali Bey bütün kamu kurumları müdür. Öğretmenlik böyle güzel bir şey yani. Meyveli ağaç gibi. Her yerde bir meyveniz olur Allah'a şükür. Allah'a şükür. Kırsal mahallelerimizde 62 tane kültür evi yapmışız. Öğretmen arkadaşlarımız açar. Yani bir şey üretiyorsa, çalıştırıyorsa insan her şeyle ya biz bunu başka bir yerde biz
Kahramanmaraş Bilgiyle Buluşuyor projesi kapsamında bir aradayız. Maraş bir edebiyat şehri. Yedi güzel adamın damgasını vurduğu ve bu haliyle tescillenmiş edebiyatın başkenti, yolla edebiyatı bir araya getiren şehir olarak hakikaten tüm 81 il içerisinde müstesna bir yere sahip.
niye birbirleriyle kavga ediyorlardı? Ya da niye ettiriliyordu? Bir aradayız Allah'a şükür. Herhangi bir yasağımız da yok. Eğitim sistemimizde daha güzel işliyor Allah'a şükür. Onikişubat Belediyesi 2014-2020 yıllar arasında 2 sene biliyorsunuz pandemi dönemi olmuş. O dönemde ara vermişiz maalesef. 470 bin kitap almışız. 470 bin. Bu sene de 80.500 aldık. Toplamda 550.500 kitap almışız. Bu projenin adı ne? Biraz önce Sayın Müdürümüz söyledi. Kahramanmaraş bilgiyle buluşuyor. Diyoruz ki Kahramanmaraş bir edebiyat kenti, edebiyatın başkenti. Ama o edebiyatın başkenti olmanın önemli olması için sürekliliği sağlamanız lazım. Sadece geçmişteki büyük böyle yetişmiş öncü fikir adamlarıyla övünebiliriz ama onların geleceğini sağlayamazsak, daha doğrusu bugün de onlar gibi yazar, düşünce insanlar yetiştiremezsek, o zaman orada kalırız, geride kalırız. 10 dakika teneffüsün 5 dakikasını çalanlar. Hadi bakalım.
Şöyle gel Süleyman Bey.